Kopya nasıl çekilir? Part 4. Şimdi kelebek sisteminde kopya nasıl çekilir? Bugünkü konumuz bu. Şimdi test sınavını bunu bakın kelebek sisteminde de yapabilirsiniz. Normal sistemde de yapabilirsiniz. Testi şöyle yapıyorsunuz kopyayı. Sallıyorum 7. soruyu yapamadınız. Arkadaşlarınıza daha öğretmen gelmeden önce bunu söylüyorsunuz bu taktiği. A şıkkı çok zor, B şıkkı zor, C şıkkı orta, D şıkkı basit, E şıkkı çok basit. Şöyle yapıyorsunuz. Sallıyorum mesela hoca diyorsunuz ki hocam ama biz bunu işlememiştik ya diyorsunuz. Hocanız illaki der. Hangisini, hangi konu? Ki hocanız demese bile hangi soru ya diyen bir sazan olur. Sallıyorum 7. soruyu yapamadınız, tamam mı? Diyorsunuz ki ya 7. soruyu işlemedik ki diyorsunuz. Cevabı iyi bilen birisi buna cevap veriyor. Diyelim ki cevap B, tamam mı? B şıkkı neydi? Zor. Çok zor değil, zor. Çok zor şıkkı A'ydı. Hocam o soru zor ya mesela. Demek ki o sorunun cevabı Bursa. Yapıştır Bursa. Bu güzel bir şey değil. Bu taktikleri yapmayın.